Merhaba değerli dostlar. Bu haftaki videomuza hazır giyim ve tekstil sektöründe küresel düzeyde yaşanan gelişmeleri ve bu değişimlerin sektöre etkilerini ele almaya çalışacağız. Öncelikle kısa hatırlatmamızı yapalım. Tek motivasyon kaynağımız olan beğenilerinizi, paylaşımlarınızı ve abone olmanızı bizden lütfen eksik etmeyin. Dedikten sonra hazırsanız haydi başlayalım. iki bin yirmi dördün ilk sekiz ayında Ocak-Ağustos döneminde Türkiye'nin Almanya'ya hazır giyim ihracatı yüzde sekiz nokta yetmiş üç düşerek bir nokta doksan iki milyar dolar seviyesine geriledi. Ancak Almanya yüzde on yedi nokta kırk üçlük payla Türkiye'nin en büyük hazır giyim ihracat pazarı olmaya devam ediyor. Bu düşüş Avrupa pazarındaki ekonomik zorlukların Türkiye ihracatçıları üzerindeki etkisini bir kez daha ortaya koyuyor. Avrupa'da yaşanan tüketici harcamalarındaki daralmanın etkisi sektörün pazar çeşitlendirme ihtiyacını gündeme taşıyor. Bunun sebepleri sadece tabii ki talep daralması değil. Önceki haftalarda da sürekli bahsettiğimiz gibi ülkemizdeki enflasyon ve kurun bu enflasyonu takip edememesinden kaynaklı da hazır giyim sektörü kan kaybetmeye devam ediyor. Bu hafta yurt dışı üretici fiyat endeksi yani enflasyonu da yayınlandı TÜİK tarafından. Yurt dışı üretici fiyatları aylık bazda neredeyse sabit kalarak yıllık yüzde otuz nokta yedilik artış göstermiş oldu. Hatta giyim kategorisinde yıllık üretici yurt dışı enflasyonu ortalamanın altında, yani yüzde yirmi dokuz nokta seksen bir olarak gerçekleşti. Tekstil ürünleri enflasyonu da ortalamanın bayağı bir altında yüzde yirmi beş nokta yetmiş yedi oldu. Bu da yurt içindeki üretici enflasyonuyla yurt dışındaki üretim enflasyonu arasındaki makasın giderek artmasına sebep oluyor. Geçen haftalarda bahsetmiştik. Yurt içindeki giyim üretim enflasyonu yıllık yüzde kırk dört nokta beş olarak gerçekleşmişti. Aradaki fark yüzde on beşlere dayanmış. Yani sadece talebin daralması değil, yurt içindeki üretici enflasyonunun da yurt dışından daha fazla artmasından dolayı ihracat pazarlarında hazır giyim ve tekstil kan kaybetmeye devam ediyor. Amerika hazır giyim pazarına da bir bakalım. iki bin yirmi dördün ilk dokuz ayında A B D'nin tekstil ve hazır giyim ihracatı yüzde üçe yakın azalarak on yedi nokta üç yüz altmış üç milyar dolara düştü. Buna karşın ithalatı yüzde dokuza yakın artışla yetmiş altı nokta seksen altı milyar dolara ulaştı. Özellikle Meksika'ya yapılan ihracat yüzde iki nokta seksen altı artarken Kanada, Çin ve Dominik Cumhuriyeti gibi büyük pazarlara olan sevkiyatlar düşüş gösterdi. Bu eğilim A B D iç pazarında ithalatın rekabet gücünü koruduğunu ancak dış pazarlardaki hareketlilikte de risklerin devam ettiğini gösteriyor. Trump başkanlık koltuğuna oturduktan sonra işlerin daha da karışacağı kesin. Keza bu hafta başında ilk işi tüm ürünlerde komşuları Meksika ve Kanada'ya yüzde yirmi beş, Çin'e ise yüzde on ekstra gümrük vergisi koymak olacağını açıkladı. Trump bu. Ne yapacağı belli olmaz. Ancak A B D pazarına çalışan ihracatçılarımız için biraz da olsa bir rekabet avantajı getireceği kesin gibi gözüküyor. Benden söylemesi.
Asya Pasifik bölgesi iki bin yirmi dört yılında küresel ticari işlem hacmindeki yüzde dört nokta sekizlik düşüş gösterse de diğer bölgelere kıyasla daha dirençli bir performans gösteriyor. Hindistan, Japonya ve Avustralya gibi ülkeler bu dayanıklılığın arkasındaki temel oyuncular oldu. Tabii ki özellikle son yıllardaki hazır giyimdeki atağı ile Vietnam'ı da unutmamak lazım. Özellikle Hindistan'ın da ekonomik büyümesi bölgenin olumlu ayrışmasını destekleyen ana unsurlardan biri. Bu bölgesel farklılık A P A C bölgesinin, yani Asya Pasifik bölgesinin gelecekte küresel tekstil ve hazır giyim üretiminde daha kritik bir rol oynayabileceğini de gösteriyor bizlere. Bölgenin güçlü aktörlerinden Hindistan'ın hızlı büyüyen ekonomisine ve tekstil sektöründeki hikayesine dilerseniz birlikte bakalım. Hindistan ekonomisi Moody's'in değerlendirmelerine göre sweet spot dedikleri iyi bir noktada bulunuyor. iki bin yirmi dört yılı için yüzde yedi nokta iki oranında bir büyüme öngörülürken iki bin yirmi beş ve yirmi altı yıllarında ise sırasıyla altı nokta altı ve altı nokta beş oranında büyüme bekleniyor. Gıda fiyatlarındaki dalgalanmalar ve jeopolitik riskler Hindistan Merkez Bankası'nın sıkı bir para politikası uygulamasına neden olabilir. Ancak artan hane halkı tüketimi, iyileşen yatırım ortamı ve sağlam ekonomik temeller büyüme potansiyelini de destekliyor. Hindistan'ın sürdürülebilir büyüme dinamiklerini koruyarak Asya Pasifik bölgesindeki lider ekonomilerden biri olmayı sürdüreceği aşikar. Dünyanın da en büyük nüfuslu ülkesi, kaçıranları hatırlatalım, geçen sene Çin'i geçmişti. Ülkenin en büyük sektörlerinden tekstil ve hazır giyim ihracatındaki rolünü daha da güçlendirmesi bekleniyor. Eylül ayında Hindistan'ın tekstil ve hazır giyim ihracatı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on iki oranında arttı. Hükümetin Tekstil Bakanlığı sektöre yönelik yüz günlük dönüşüm planı kapsamında altyapı güçlendirme, teknik tekstillere odaklanma ve doğal lifler gibi stratejik alanlara yatırım yaptığı da görülüyor. Yeni tekstil politikalarının etkisiyle hazır giyim ihracatı kendi başına sadece yüzde on yedi oranında bir artışla dikkat çekiyor. Ancak sektör temsilcileri yetkin iş gücü eksikliği gibi zorlukların büyüme ivmesini sınırlayabileceğini de ifade ediyor. Öte yandan birçok eyaletin iş gücünü arttırmak ve üretkenliği iyileştirmek için kendi tekstil politikalarını da geliştirdiği belirtilmiş. Hindistan ve bölgenin yükselen değerleri demişken Hindistan'ın da içinde bulunduğu yeni ve güçlenen oluşuma bir bakalım. Yani B R I C S'e. B R I C S neydi? Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika grubu tarafından açıkçası Amerika'nın ve doların dünya ticaretindeki üstünlüğüne bir başkaldırı olarak ortaya çıkmış ekonomik bir oluşum. Bu ülkeler ekonomik işbirliğini derinleştirmeyi ve ticaret ilişkilerini dolar bağımsız şekilde güçlendirmeyi hedefliyorlar. Bildiğiniz gibi geçen aylarda bu oluşumun içinde Türkiye'de görüşmelere katılmıştı. Tekstil sektörünün önemli oyuncuları Hindistan, Çin ve Brezilya'da topluluğun içinde. Brezilya dünyanın en büyük pamuk ihracatçılarından biri olarak öne çıkmakta. Kimi kaynaklara göre geçen yıl iki bin yirmi üçte birinci, kimisine göre ise ikinci sırada yer alıyor. Diğeri kimdi derseniz Amerika Birleşik Devletleri.
iki bin yirmi üç yılında Brezilya ve Çin, BRICS'in gücüyle ikili ticaretlerinde Amerikan doları yerine kendi yerel para birimleri olan Brezilya reali ve Çin yuanını kullanma konusunda bir anlaşma imzaladı. Bu anlaşma sayesinde iki ülke arasındaki ticaret işlemleri doğrudan yerel para birimleri üzerinden gerçekleştirilebilmekte. Brezilya ve Çin arasındaki ticari ilişkiler pamuk sektöründe önemli bir büyüme potansiyeli de sunuyor. iki bin yirmi dört yılının ilk dokuz ayında Brezilya Çin'e bir nokta dört milyar dolar değerinde pamuk ihraç etmiş. Bunun karşılığında Çin'den de dokuz yüz doksan altı milyon dolar, yani yaklaşık neredeyse bir milyar dolar hazır giyim ve bir nokta üç milyar dolarlık da kumaş ithalatı gerçekleştirmiş. Bir nevi hariçte işleme rejimi gibi olmuş. Çin yine bu dengede ağır basan taraf. Bu karşılıklı ticaret iki ülke arasındaki stratejik ortaklığın pamuk ve tekstil piyasalarına olan etkisini de gözler önüne seriyor. Pamuk demişken iki bin yirmi dört yılı boyunca pamuk piyasaları nispeten istikrarlı bir seyir izledi. Küresel ağ endeksi geçtiğimiz ay boyunca hafif bir düşüşle seksen beşten seksen üç sente inerken New York borsasındaki aralık vadeli kontratlar altmış yedi ile yetmiş beş sent arasında dalgalanarak Haziran'dan bu yana neredeyse sabit kaldı. Hindistan, Çin ve Pakistan gibi büyük üretici ülkelerdeki yerel para birimlerindeki değişimler pamuk fiyatlarındaki bu dalgalanmaları etkileyen temel unsurlar. Bunun yanında Amerika Birleşik Devletleri en büyük pamuk üreticilerinden ve dünyanın en büyük pamuk ihracatçısı. Biraz önce de belirtmiştik. Yani altını çizelim, A B D bir tarım ülkesi. A B D'de iki bin yirmi dört pamuk hasadı yüzde yetmiş oranında tamamlandı. Kasım ayı için yıllık ortalama olan yüzde yetmiş ikinin biraz altında. Bununla birlikte doların zayıflaması A B D pamuğu için uluslararası pazarlarda rekabet avantajı da sağlamış ve ihracat beklentilerini de arttırıyor. I C E pamuk fiyatları zayıf doların etkisiyle toparlanma gösterdi. Bilmeyenler için söyleyelim, neydi I C E pamuk fiyatı? Kısaca bahsedelim. I C E Intercontinental Exchange'in baş harflerinden oluşuyor. Yani kıtalar arası işlem borsası anlamına geliyor. Tarım ürünleri dahil çeşitli emtiaların ticaretinin yapıldığı uluslararası bir borsa. I C E'de işlem gören pamuk vadeli işlem sözleşmeleri küresel pamuk piyasasının önemli bir göstergesi olarak kabul edilmekte ve pamuk fiyatlarının gelecek bir tarihte öngörülüp belirlenmesinde en önemli referanslardan biri. Bu bilgiden sonra I C E'nin pamuk Mart iki bin yirmi beş ileri vadeli kontratlarında altmış dokuz nokta yirmi üç sentten işlem görerek piyasalarda sınırlı bir iyileşme sinyali vermiş. Yine de düşük talep ve belirsiz piyasa koşulları fiyatların uzun vadede nasıl şekilleneceği konusunda temkinli bir yaklaşım gerektiriyor. Ayrıca A B D seçimleri sonrası güçlenen dolar etkisi fiyatlar üzerinde baskı da yaratabilir. Pamuk fiyatlarındaki istikrar ya da dalgalanmanın yanı sıra polyester gibi yapay liflerin üretim maliyetlerinde yaşanan artış pamuk talebini dolaylı olarak da etkiliyor. Petrol fiyatlarının yükselmesi polyester gibi sentetik liflerin fiyatlarını artırarak pamuk gibi doğal alternatiflere olan ilgiyi de yeniden canlandırmış. Bildiğiniz gibi polyesterin en önemli ham maddesi petrol.
Küresel savaş olasılıklarındaki azalma, ki bunu hepimiz istiyoruz, ve petrol fiyatlarının aşağı yönlü hareketi bu etkiyi tekrar değiştirebilir. Bu videoda hazır giyim ve tekstil küresel tedarik zincirinin önemli noktalarına değindikten sonra haftanın ikinci videosunda tedarik zincirlerinde sürdürülebilirliğe dokunan konulara, teknoloji alanında yaşanan gelişmelere ve küresel ticaretin önemli bir kısmı olan taşımacılık ve lojistiğe değineceğiz. Hepinizi beklerim. Görüşmek üzere.